Zaman da zaten geldi ya, anlatabildiğimiz kadarını anlatalım. Çünkü Rabbimiz ne diyor? Kur'an-ı Kerim'imiz böyle hani inmemiştir bu Kur'an mezarlıkta okunmak için veyahut da aldatmak için inmemiştir. Denildiği gibi bu Kur'an-ı Kerim tabii ki sadece ölülerin kitabı değil, aslında bize hayatta iken hayatımızı tanzim edecek olan bir kitaptır. Evet, birçoklarımız tabiatıyla bunun e, Kur'an-ı Kerim'in içerisindekileri anlayamıyor. Ama mümkün olduğu kadar tabii anlayıp da anlatanları dinlemek, mümkün olduğu kadar tercümelerinden istifade ederek Rabbimizin bize olan emirleri, mesajını anlamaya çalışmak her Müslümana düşen bir görev olsa gerek. Onun için ilk ayet-i kerimeyi <clears throat> ilk ayet-i kerimeyi tercüme etmek istiyorum. Cenab-ı Mevlamız buyuruyor. Ya eyyühellezine âmenû, ey iman eden, la tukaddimu beyne yedeyillâhi ve rasûlihi. Allah ve onun Resulünün önüne geçmeyiniz. Yani onun emirlerine muhalefet etmeyiniz. Peygambere saygısızlık etmeyiniz. Cenab-ı Allah'a isyan etmeyin. Bunlar bize olan buyruklar. Bütün müminlere, kıyamete kadar gelecek olan inanan Müslümanlara Cenab-ı Allah'ın emridir. وَاتَّقُوا اللّٰهَ. Ve Allah'tan korkun. Sizin her işinizi, her yaptığınız fiili, davranışlarınızı, her şeyinizi Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bilir. Onun ilminin dışında, bilgisinin dışında hiçbir şey yok. Onun için yaş ve kuru ne varsa hepsi Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Evet. Cenab-ı Allah'ın irade ve müsaadesi olmadan bir yaprak bile ağacın dalından düşmez. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in hakikatleri. Bize haber verdiği şeyler. Müminler, lütfen, lütfen diyorum ki bak burada diyorum ama ben söyleyeyim, ben işitmemden öte bazı kıpırdanışların da olmasını temenni ediyorum. Değil mi? İşte bu güzel hakikatlere, bu güzel dine mensup insanlarız. Kişileriz, Müslümanlarız. <clears throat> Rabbimize bağlılığımız, ona ibadet yaklaşımımız, evet, daha ileriye gitmeli. Her günümüz daha ileriye olmalıdır. Sevgili Peygamberimiz de bu hususta buyurur ki, yani men isteva yevmâhu fehuve mevhun. Bunu alın, günlük hayatımıza tatbik edin. İbadetimizde olsun veyahut da çalışmalarımızda olsun. İki günü birbirine müsavi olan o aldanmıştır diye buyuruyor.
Bizi dolayısıyla çalışmaya teşvik ediyor. Müminler çalışın, kazanın. Dünyanız için çalışın, ahiretinizi de ihmal etmeyin. Dünyanızdan nasibinizi unutmayın. Çalışınız. Evet, gayret gösteriniz. Ama ahireti de ihmal etmeyin. O bakımdan <clears throat> işte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi böylece ikaz etmiş, etmiştir. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için çalıştığından başkası yok. Ne çalışmış, kazanmış ise onu görecektir, onu bulacaktır. Bu bakımdan Rabbimizin kontrolü dahilinde her şey cereyan ediyor. Şu semavattaki gördüğümüz, bildiğimiz, evet, ay, güneş ve yıldızlar ki yani dünya kuruldu kurulalı beri, beri astronomi alimlerinin bilginlerin ifade ettiğine göre ışık hızı kadar süratli bir şu anda şey yok, çok süratli olarak gelmiş olmasına rağmen dünya yaratılalı beri dünyaya ışığı daha henüz gelmemiş yıldızlar. Cenab-ı Allah'ın kudretine bakınız. Bunları hep insanlık için yaratmış. Gökyüzünü yıldızlarla süslemiş. Onun için onun ilminin haricinde hiçbir şey cereyan etmiyor. Bize bu münasebetle düşen vazife ve görev şudur ki mümin olduğumuza göre bu müminlik, evet, vasıflarını yerine getirmemiz lazımdır, icap etmektedir. Bu sure-i celilede, evet, hemen evet, şu sayfada Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki Kâletil a'râbu âmennâ. Araplar dediler ki biz iman ettik, mümin olduk. Kul, peki peygamberim, lem tu'minu. Onlar henüz daha iman etmemişler. وَلَاكِنْ kûlû. Fakat yani deyiniz ki eslemna, biz İslamiyet'e girdik, daha Müslüman olduk ama iman için bazı şeylerin yapılması lazım. Demek ki Müslüman ile mümin arasında, Müslüman ilk defa İslamiyet'e giren, teslim olan, mümin o İslamiyet'in emirlerini yerine getiren kişidir. Bunun için Araplar bu şekilde demişlerdi. Ama onların kalplerinde henüz iman sağlamlaşmamış, yerleşmemiş. Evet, o zamanki duruma bakınız ve şu, bu ayet-i kerimeyi şu, şu andaki durumumuza tasdik ediniz.
Müslüman, mümin. Demek ki kelime itibariyle evet arasında da büyük farklar var. Evet, mana itibariyle arasında büyük farklar var. Kişinin Müslüman olduktan sonra davranışlarını evet <clears throat> iyi ayarlayıp Kur'an'ın emirlerine göre hareket etme vardır. Onun için bir yaprağın ağacın dalından bile düşmesi Cenab-ı Allah'ın izin ve müsaadesine göre olur. Diyeceksiniz ki hocam yani bu bir ayet-i kerimedir. Tabi bundaki manaları anlatmak için iyi bir tefsir alimi olmak lazım. Ama yani şu mana ifade, bu bahar, bahar gelince ağaçların yeşermesi Cenab-ı Allah'ın emrine göre oluyor. E sonbaharın gelmesi, yani bunlar mevsimlere bir işaret var. Değil mi? Sararıyor, ondan sonra bir yeterince güneş ışıklarıyla beslenemediği için ağaçlar yapraklarını döküyor. Bu bile işte senelerin, mevsimlerin gelmesini işarettir. Bu kudret sahip olan Hazreti Allah. Onun için Müslümanlar Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Kerim'de ayetleriyle inanmayan, puta tapan insanları ikaz etmiştir. Ben Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı düşünüyorum. Nemrut ile mücadelesi var. Putları puthanede kırıyor. Ondan sonra putların en büyüğünün başına da baltasını asıyor. Dönüyorlar, geliyorlar festivalde, neyse bayram yerinde. İlk uğrayacakları yer putlara gidip orada ağaç parçalarına veya taş parçalarına tapırlar. Onlardan yardım diler. Bakın ne kadar acizlik müminler.